20 binin üzerinde faili meçhul cinayetler işlediler. O dönemin siyasal aktörleri bu cinayetlerin üstünü kapattılar. Ama Allah o kadar büyük ki ah yerde kalmaz.
Sirri Sakik daha sonra inanılmaz cümleler kurdu. İsim vermedi ama kimleri kastettiği belliydi.
Kimi ensesine kurşun sıkıyor, kimi sakal bırakıyor, gözlüklerin arkasına saklanıyor. Peki sen Allah'ın adaletinden nasıl saklanacaksın? Sen hukukun adaletinden nasıl saklanacaksın? Katillik yaptığınız için hesap sorulmuyordu. Bugün işte ortaya çıktı. Ah yerde kalmaz.
Ergenekon operasyonunu bu cümlelerle değerlendiren Sakik, Güneydoğu'daki ölüm kuyularını açın dedi.
Orada ölüm tarlaları gerçekleştirdiniz. Orada kuyularda insanları katlettiniz. Halen iddia ediyoruz. Açın oradaki kuyuları. Oradaki BOTAŞ'ın ve halkın su kuyularında ne kadar insanların katledildiğini hepimiz biliyoruz.
DTP Genel Başkanı Ahmet Türk de bugün konuştu. İstanbul Sultan Gazi ilçe binasını açan Türk'ün üslubu Sırrı Sakık'ın aksine daha bir yumuşaktı.
Biz geçmişte bunları söylerken bir suskunluk vardı. Kimse inanmıyordu. Haykırışımızı anlamıyorlardı.